Sevgili gençler merhaba. Bildiğimiz üzere insanlığın dünyada varoluşu için, devletlerin ayakta durabilmesi için stratejik öneme sahip olan bazı hususlar vardır. Bunların başında su, gıda, enerji, lojistik ve ulaştırma gelmektedir. İşte Deniz Bilimleri ve Teknoloji Fakültesi tam da küresel anlamda stratejik öneme sahip dediğimiz bu hususları kapsayan eğitim programlarını sizlere sunmaktadır. Çanakkale Onsekiz Mart Üniversitesi Deniz Bilimleri ve Teknoloji Fakültesi Su Ürünleri Mühendisliği, Su Ürünleri Endüstri Mühendisliği ve Deniz Ulaştırma İşletme Mühendisliği alanında olmak üzere 3 programda siz geleceğimizin piri reislerine kapılarını açmaktadır. Şöyle düşünün, su ürünleri mühendisliği dediğimizde sevgili gençler %40 olmak üzere Avrupa'da tüketilen balıkların %40'ını üreten ve üzerinde Made in Türkiye damgasıyla Avrupa'ya satan büyük bir sektörden bahsetmekteyiz ve su ürünleri mühendisi arkadaşlarımız geniş yelpazede kendisi de iş bulabilmektedir. Bununla birlikte su ürünleri endüstrisinin finans, insan kaynakları, yönetim, organizasyon ve dış ticareti alanda çalışacak olan su ürünleri endüstri mühendisliği programda ilk kez Türkiye'de ilk kez Çanakkale Onsekiz Mart Üniversitesi Deniz Bilimleri Teknoloji Fakültesi'nde öğrencilerimizin imkanını sunmaktayız. Aynı zamanda yine sizlere özellikle altını çizerek belirtmek isterim ki dünya ticaretinin %80'inden fazlasını gerçekleştiren deniz ulaştırma hizmetleri içinde bu yıl ilk kez alacak olduğumuz uzak yol gemi kaptanlığı dediğimiz Deniz Ulaştırma İşletme Mühendisliği programında yine ilk kez öğrenci almanın mutluluğunu sizlerle paylaşmak isterim. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar, Deniz Bilimleri Teknoloji Fakültesinden mezun olan arkadaşlarımızın gelecek kaygısı olmayacağı gibi ben buradan arkadaşlara şöyle seslenmek istiyorum. Bizimle işiniz var diyerek bu konuda müjdeli haberi vermek istiyorum.
Fakültemizi tercih edecek olan arkadaşlarımız özellikle uluslararasılaştırma programları ve kalite koordinasyon birimimizle yürüttüğümüz uluslararası ilişkiler anlamında fakültemiz Avrupa'dan Asya'ya, Amerika'dan Afrika'ya kadar geniş yelpazede, geniş bir coğrafyada öğrencilerimize eğitim, staj olanakları sunmaktadır. Erasmus anlaşmaları kapsamında Avrupa ülkelerinde özellikle lisans düzeyinde eğitim olanaklarına sahip olabilecekleri gibi lisansüstü programda Japonya gibi uzak doğu ülkelerine de öğrencilerimizi gönderiyor olmanın mutluluğunu sizinle paylaşmak istiyorum. Dolayısıyla Mavi Vatan yolunda birlikte yürüyeceğimiz yeni yol arkadaşlarımızı bekliyoruz. Geleceğiniz mavi vatan, geleceğiniz aydınlık olsun diyoruz.